Nasıl? Sıcak sıcak iyi geldi değil mi?
Sağ ol Makbuş. Şimdi eğitim sınıfına dönmem lazım.
Aman kızım, ders biter bitmez gel. Hakan'dan laf işitmeyelim. Bak sonra nasıl üzülüyorsun.
Tamam tamam. Aa, gitmeden şu sofrayı halledeyim. Benimle uğraşmaktan hiçbir şey yapamadın.
Ah. Ah.
<laughs> Görüşürüz.
Masaları kontrol edin. Hadi. Afiyet olsun hanımlar.
Sözünü tut artık.
Peki.
Petek, şunlara baksana.
Şu kuzen de amma hızlı çıktı ya. Bu gidişle okulda bize kız kalmayacak.
Üf, Peteğe bulaşmasın da ne yaparsa yapsın.
Ya kolamız bitti, görmüyor musun?
İnsanlara hep böyle kaba mı davranırsın?
Hak edenlere.
Hiç yakıştıramadım.
Oh!
Sen ne yapıyordun? Git servis yap şuralara bak. Bak oradakilere de bak. Çabuk.
Yani sen yani şimdi benim babamın amcasının çocuğu musun?
Tam da öyle.
İyi bari, o kadar yakın akraba sayılmazmışız. Onu hala dövebilirim.
Emre saçmalama.
Sen de bu tarafa gelsene.
Tamam. Biliyor musun? Selim bizim Emre'lerin kuzeni çıktı. E'si var mı? Biz her akşam oradayız. Eskiden annem onların babasının nişanlıydı. Sonra ayrıldılar. Ama bence yine barışacaklar, bundan eminim. Yani Selim onlara gittiğinde biz de gidebiliriz.
Öyle mi?
Evet. Yani beni de grubumuza alırsanız istediğiniz zaman onların evinde Selim falan hep beraber takılabiliriz.
Neydi senin adın?
Özge.
Bak Özge. Bundan sonra Selim'in attığı her adımdan haberim olacak. Tamam mı?
Hı hı.